Daha dingin bir zihne sahip olmak için içsel diyaloğunuzu nasıl dönüştürebileceğinizi hiç merak ettiniz mi? Hoş geldiniz. Zihninizde ortaya çıkan her olumsuz düşüncenin büyümek ve öğrenmek için bir fırsata dönüştüğü bir an hayal edin. Kendinizle nezaket ve şefkatle konuşmayı öğrenmek, daha dingin ve uyumlu bir varoluşa doğru atılan ilk adım olabilir. İçsel diyaloğumuzu dönüştürmek, iç huzura ve duygusal dengeye ulaşmak için güçlü bir araçtır. Kendini tanıma, pratik ve sabır gerektiren bir süreçtir, ancak faydaları çok büyüktür. Daha dolu bir yaşam, daha sağlıklı ilişkiler ve günlük zorluklarla başa çıkma becerisi. Bu videoda düşüncelerinizi ve duygularınızı kontrol etmenin 16 kırılmaz adımını keşfedeceğiz. 12 numaralı adım benim favorim. Budist rahiplerin kadim bilgeliğinden ilham alan, düşünce ve duygularınızı kontrol etmenize yardımcı olacak 16 temel adımı keşfetmeye hazır olun. Haydi başlayalım. Hikayeye göre, bir Japon dağının tepesinde, yemyeşil bahçeler ve güzel bir şelale ile çevrili uzak ve güzel bir Budist tapınağında, derin dinginliği ve şefkatiyle tanınan bir keşiş yaşarmış. Çok uzaklardan gelen insanlar iç huzuru ve zihin açıklığı arayışıyla ona gelirlermiş. Keşiş onlara düşünce ve duygularını kontrol etmeleri için 16 temel adımdan oluşan dönüştürücü bir rehber öğretti. Tapınağın sükunetinde, su sesi ve rüzgarın mırıltısı fon oluştururken, keşiş bu öğretileri paylaşırdı. Her adım, sakinliği ve zihin berraklığını geliştirmek için tasarlanmış bir bilgelik mücevheriydi ve bunları uygulayanların kendilerini acıdan kurtarmalarını ve kalıcı bir denge ve esenlik hali bulmalarını sağlıyordu. Bugün, zihnin zıplayan bir maymuna benzediği, sürekli huzursuz ve tedirgin olduğu, dikkat dağıtıcı unsurların ve sürekli stresin hakim olduğu bir çağda yaşıyoruz. Ancak doğru rehberlikle dikkat dağınıklığından farkındalığa, korkudan güvene ve endişeden huzura geçebilirsiniz. Adım 1. İçinizdeki kaosu tanıyın. Gelecek ya da geçmişle ilgili aşırı ve sürekli korku, belirsizlik ve endişe düşüncelerine dikkatimizi vermek, çoğu zaman şimdiki zamanın tadını tam olarak çıkaramamamızın nedenidir. İçsel diyaloğunuzu dönüştürmenin ilk adımı, zihninizde yaşayan kaosu tanımaktır. Bakımsız bir bahçe gibi, düşüncelerimiz de kontrolsüz bir şekilde büyüyerek bizi derinden etkileyen bir karmaşa yaratabilir. Yargılamadan gözlemleyin ve sizi endişe ve korku döngülerine hapseden düşünce kalıplarını fark edin. Bu basit gözlem, değişime doğru atılan ilk adımdır. Bu kalıpları belirledikten sonra derin bir nefes alın ve bunları dönüştürme gücüne sahip olduğunuzu kabul edin. Olumsuz bir düşünceyi her fark ettiğinizde, onu olumlu, daha şefkatli ve cesaretlendirici bir düşünceyle değiştirin.
Bu bilinçli düşünce değiştirme uygulaması sadece endişe ve korku döngüsünü kesintiye uğratmakla kalmaz, aynı zamanda daha sakin, daha dengeli bir zihin geliştirme yeteneğinizi de güçlendirir. Zamanla ve tutarlılıkla, içsel diyaloğunuzun dönüştüğünü, içinizi huzur ve güvenle doldurduğunu göreceksiniz. Adım 2. Burada ve şimdinin gücü. Şimdi ve burada, fırtınanın ortasındaki bir deniz feneri gibidir. Geçmişin rüzgarları ve geleceğin dalgaları etrafınızda şiddetlenirken, deniz feneri sabit ve sabit kalır, berrak ve sakin bir ışıkla şimdiki zamanı aydınlatır. Bu ışığa odaklanarak, kaosun içinde güvenli bir yol bulur, zamanın akıntısına kapılmadan sükunet ve güvenle ilerlersiniz. Şimdiye odaklanın. Geçmiş ve gelecek yalnızca zihninizde var olurken, gerçek yaşam şimdi de ortaya çıkar. Her an mevcut olma, önünüzdekini takdir etme ve dikkat dağıtıcı endişeleri bırakma pratiği yapın. Üçüncü adım: sabır geliştirin. Sabır geliştirmek bir taşı yontmaya benzer. Her bir bekleme ve durgunluk anı, onu dikkatlice ve hassas bir şekilde şekillendiren bir keski darbesidir. İlerleme yavaş görünse de, her vuruşta arzu edilen şekil ortaya çıkmaya başlar, huzur ve güçten oluşan bir sanat eseri ortaya çıkar. Böylece sabır, sabırsızlığın sertliğini iç huzurun sağlam ve güzel bir yapısına dönüştürür. Sabır zihni sakinleştiren bir erdemdir. Düşünmeden tepki vermek yerine, nefes almak ve düşünmek için bir an durmayı öğrenin. Bu duraklama, karşılaştığınız durumlara daha sakin ve bilinçli bir şekilde yanıt vermenizi sağlar. Dördüncü adım: sessizliğin önemi. Sessizlik, bir melodinin notaları arasındaki boşluk gibidir. Bu boşluklar olmadan müzik kaotik ve anlamsız bir gürültüye dönüşür. Notalar anlamlarını ve güzelliklerini sessizlikte bulur ve armoninin tam olarak ortaya çıkmasına izin verir. Aynı şekilde, yaşamınızdaki sessizlik, düşüncelerinizin düzene girebileceği ve zihninizin dinlenebileceği, içsel varlığınızın gerçek melodisini ortaya çıkaran bir huzur ve berraklık ritmi yaratır. Gününüzde sessizlik anları bulun, kendinizi sürekli gürültüden uzaklaştırın ve zihninizin doğal dengesini bulmasına izin verin. Adım 5. Hayatınızı sadeleştirin. Hayatınızı sadeleştirmek bir ağacı budamak gibidir. Kuru, gereksiz dalları kaldırarak, ışığın ve havanın ağacın en hayati kısımlarına ulaşmasına izin verir, büyümesini ve sağlığını güçlendirirsiniz. Aynı şekilde, gereksiz olanlardan kurtulup gerekli olanlara odaklanarak, enerjinizin ve dikkatinizin gerçekten önemli olan şeyleri beslemesine izin verir, daha dolu, daha dengeli bir yaşam yaratırsınız. Fazlalıklardan kurtulun ve hayatınızı sadeleştirin.
Hem fiziksel hem de zihinsel olarak gereksiz olanı ortadan kaldırmak, sakinlik ve netlik için alan yaratır. İç huzuru bulmak söz konusu olduğunda daha azı daha çoktur. 6. adım: dikkatle dinleyin. Dikkatle dinlemek, kapalı bir odada bir pencere açmak gibidir. Bunu yaparak, temiz hava ve ışığın içeri girmesine, atmosferin temizlenmesine ve daha önce fark edilmeyen ayrıntıların ortaya çıkmasına izin verirsiniz. Bu şekilde, bir başkasının sözlerinin ve duygularının gerçek özü belirginleşir, daha derin ve daha otantik bir bağlantı yaratır. Aktif dinleme bir meditasyon biçimidir. Dikkatle dinlediğinizde, kendi düşüncelerinizi bir kenara bırakarak tamamen karşınızdakine odaklanırsınız. Bu sadece ilişkilerinizi geliştirmekle kalmaz, aynı zamanda zihninizi de sakinleştirir. 7. adım: kontrol edilemeyeni kabul edin. Kontrol edilemeyeni kabul etmek, bir nehirde yüzmeye benzer. Akıntıyla savaşmak yerine, onun doğal akışına teslim olur ve sizi gitmeniz gereken yere götürmesine izin verirsiniz. Bu teslimiyet bir boyun eğme değil, nehrin sizi tam olarak olmanız gereken yere götüreceğine güvenerek, yaşamın sürekli hareketinin ortasında huzur ve denge bulmanın bir yoludur. Ünlü Romalı filozof ve imparator Marcus Aurelius, bize şu güçlü düşünceyi bırakmıştır. Zihnimiz üzerindeki güç kendimizdedir. Dışsal olayları kontrol edemeyiz, ancak bu olaylara nasıl tepki verdiğimiz ve bunları zihnimizde nasıl işlediğimiz üzerinde kontrol sahibiyiz. Her şeyi kontrol edemeyeceğinizi kabul edin. Sizin etkinizin ötesinde olan durumlar ve insanlar vardır. Bırakmayı öğrenin ve her şeyin bir nedeni olduğuna güvenin, kabullenmekte huzur bulun. Adım 8. Kendinizi yansıtmayı geliştirin. Zihninizin uçsuz bucaksız bir okyanus gibi olduğunu hayal edin. Sakin olduğunda dibine kadar görebilir, orada yatan her şeyi netlikle gözlemleyebilirsiniz. Ancak çalkalandığında düşünce ve duygu dalgaları suları bulandırır ve net bir şekilde görmenizi engeller. Zihninizi sakinleştirmek ve düşüncelerinizi kontrol etmek için kendi üzerine düşünmeyi geliştirmek çok önemlidir. Her gün sessizce oturmak ve yaşamınız üzerinde derinlemesine düşünmek için zaman ayırın. Kendinize sorun, sizin için gerçekten önemli olan nedir, gerçek arzularınız ve korkularınız nelerdir? Her ayrıntıyı aşırı analiz etmek yerine, öğrenebileceğiniz daha geniş kalıpları ve dersleri anlamaya çalışın. Bu kendini yansıtma süreci, iç diyaloğunuzu dönüştürmenize olanak tanıyarak sizi kafa karışıklığından berraklığa taşır. Bunu yaparken, düşüncelerinizin daha sakin ve zihninizin daha dingin olduğunu fark edeceksiniz.
Yararsız düşünceleri tanımayı ve onları bırakmayı öğrenecek, yalnızca size hizmet eden ve sizi güçlendirenleri tutacaksınız. Bu şekilde, kendi üzerine düşünme zihninizi sakinleştirmek ve kalıcı iç huzuru bulmak için güçlü bir araç haline gelir. 9. adım: çabaya odaklanın, sonuca değil. Bir gün, genç bir mürit keşişe yaklaştı ve gelecekteki eylemlerinin olası başarısızlıklarından endişelendi. Keşiş sakin bir gülümsemeyle onu bir pirinç tarlasına götürdü ve ona çiftçilerin nasıl çalıştığını gözlemlemesini, gelecekteki hasadın büyüklüğüne takılmamasını, her gün toprağı özenle ve adanmışlıkla işlemeye odaklanmasını söyledi. Bu tekniği uygulamak için, kendinizi çabalarınızın potansiyel sonuçları üzerinde fazla düşünürken bulduğunuzda, düşüncelerinizi bilinçli olarak çabanın kendisine yönlendirin. Kendinize sorun, elinizden gelenin en iyisini yapıyor musunuz, iyi niyetle hareket ediyor musunuz, değerlerinize sadık kalıyor musunuz? Bu yaklaşım, süreçte tamamen mevcut olmak, çalışmayı vurgulamak ve sorumluluğunuzun burada sona erdiğini bilmekle ilgilidir. Odak noktasındaki bu değişimle, yolunuzun sadece bir amaca giden bir araç değil, her adımın kendi içinde bir başarı olduğu bir amaçla yaşamak için bir motivasyon olduğunu keşfedeceksiniz. Adım 10. Bunaltıcı düşünceleri somut adımlara dönüştürün. Bir gün genç bir mürit, zihnini meşgul eden sorunların çokluğundan bunalmış bir halde ustasına gelir. Keşiş bilge bir bakışta onu bir dağın eteklerine götürdü. "Bu dağı yerinden oynatman gerektiğini düşün," dedi keşiş. "Bunu nasıl yapardın?" Öğrenci bunun imkansız olduğunu söylemiş. Usta gülümsemiş ve küçük bir taş alıp bir kenara koymuş. Her seferinde bir taşı hareket ettirerek başlayın. Bu tekniğin güzelliği basitliğinde ve etkinliğinde yatar. Attığınız her küçük adım ivme kazandırır ve geriye dönüp baktığınızda, endişe duyduğunuz o kayanın artık her seferinde bir adım hareket ettirdiğiniz bir çakıl taşı yığını olduğunu fark edersiniz. Bu yöntem sabır, dayanıklılık ve zorluklarla yüzleşme becerinize güvenmeyi öğretir. Aşılamaz gibi görünen şeyler geride bırakılır ve fazla düşünmek bir başarı ve netlik hissine dönüşür. Adım 11. Gönüllü rahatsızlık pratiği yapın. Bir keresinde bilinmeyenden ve rahatsız olmaktan korkan genç bir çırak hocasına başvurmuş. Ona değerli bir ders vermek isteyen keşiş, onu buz gibi bir nehre götürmüş ve soğuk sularına dalmasını istemiş. Keşiş ona, rahatsızlıkla gönüllü olarak yüzleşerek zihninizi belirsizlikle başa çıkmak ve aşırı analizi azaltmak için eğittiğinizi söyledi. Kendimizi bunaltıcı düşünceler döngüsünden kurtarmak için güçlü bir strateji, bilinçli olarak gönüllü rahatsızlıkla yüzleşmektir. Zihnimiz hayali senaryolar yaratma, olası her sonucu tahmin etmeye çalışma ve rahatsızlığa hazırlanma eğilimindedir.
Bu sürekli zihinsel gevezelik yorucu olabilir ve bizi konfor alanımızda, kişisel gelişimin durgunlaştığı ve korkunun egemen gardiyan olduğu bir tür zihinsel hapishanede hapseder. Bu uygulamanın sizi cezalandırmak için yapılmadığını anlamak önemlidir. Aksine, rahatsızlığın analitik zihninizin ortaya koyduğu kadar korkutucu olmadığını kendinize kanıtlamakla ilgilidir. Zor durumlara karşı tepkileriniz ve tutumlarınız güçlü bir şekilde değişir. Gönüllü rahatsızlık pratiği yaparak, zorluklarla yüzleşmeye, bilinmeyeni kabul etmeye ve belirsizliğin ortasında huzur bulmaya daha yatkın hale gelirsiniz. Zamanla bu uygulama size hayatın her alanında derin bir güven duygusu ve içsel güç kazandırır. Doğayla bağlantı kurmak zihinsel ve duygusal sağlığımıza sayısız fayda sağlar. Bitmiş bir pili yeniden şarj etmek gibidir. Kendinizi ormanların yeşiline, gökyüzünün mavisine ve nehirlerin şırıltısına bıraktığınızda saf, canlandırıcı bir enerjiyi özümsersiniz. Bu bağlantı ruhunuzu yeniler, sizi canlılık ve huzurla doldurur, tıpkı bir pilin yeni bir hayat ve güçle dolması gibi, dünyayla tazelik ve berraklıkla yüzleşmenizi sağlar. Doğanın iyileştirici bir gücü vardır. Çevrenizin güzelliğini gözlemleyerek dışarıda zaman geçirin. Doğal çevreyle temas serotonin ve endorfin gibi iyi hissettiren hormonların üretimini teşvik ettiğinden, açık havada zaman geçirmek stres ve kaygıyı azaltmaya yardımcı olur. Doğayla kurulan bu bağ, neyin önemli olduğunu hatırlamanıza ve hayatın sadeliğinde huzur bulmanıza yardımcı olur. Buna ek olarak, doğada olmak günlük hayatın rutininden ve koşuşturmasından kopmamızı sağlayarak düşünme ve rahatlama için bir alan sağlar. Doğal çevreyle kurulan bu bağ, genel refahımız için gerekli olan dikkat süremizi ve konsantrasyonumuzu da artırabilir. Şükran pratiği yapmak karanlıkta bir mum yakmak gibidir. Her şükür, kasveti aydınlatan, daha önce göremediğiniz harikaları ve nimetleri ortaya çıkaran küçük bir alevdir. Daha fazla şükran mumu yakıldıkça, ışık büyür ve karanlığı sıcak bir memnuniyet ve huzur ışıltısına dönüştürür. Minnettarlık bakış açınızı değiştirir. Her gün minnettar olacağınız bir şey bulun. Bu basit eylem zihninizin odağını olumsuzluklardan uzaklaştırıp huzura doğru kaydırır. Adım 14. Merhamet geliştirin. Kendiniz için şefkat geliştirmek, kalbinize bir bahçe dikmek gibidir. Kendinize karşı her nezaket ve bağışlama eylemi, huzur ve kabullenme çiçeklerine dönüşen bir tohumdur.
Zamanla bu bahçe çiçek açar, eleştirel iç diyaloğun dikenlerinin yerini sakin yaprakların yumuşaklığı alır ve zihninizin dinlenip gençleşebileceği dingin bir sığınak yaratır. Kendinize nezaket ve şefkatle davranın. Hepimizin hata yaptığını ve bunun insan deneyiminin bir parçası olduğunu kabul edin. Kendinize şefkat göstermek, eleştirel iç diyaloğu azaltmanıza ve daha sakin bir zihin geliştirmenize yardımcı olacaktır. Adım 15. Günlük meditasyon. Günlük meditasyon tozlu bir aynayı temizlemek gibidir. Meditasyon yaptığınız her gün, yumuşak bir bezle yüzeyini silerek kir katmanlarını temizlemek ve daha net ve keskin bir yansımayı ortaya çıkarmak gibidir. Zamanla ayna gerçek özünüzü çarpıtmadan gösterir, net bir şekilde görmenizi ve kendinizi daha derinden anlamanızı sağlar. Her gün meditasyonda zaman geçirin. Uzun seanslara ihtiyacınız yok. Birkaç dakika bile büyük bir fark yaratabilir. Meditasyon, düşüncelerinizi bağlanmaksızın gözlemlemenize ve sakin bir merkez bulmanıza yardımcı olur. 16. adım: dikkatli nefes alma. Bir keresinde genç bir mürit huzur bulmak için keşişe yaklaşmış. Keşiş onu sakin bir gölün kıyısına götürmüş ve şöyle demiş: "İsu'ya bak, ne görüyorsun?" Öğrenci cevap vermiş: "Her şeyin net bir şekilde yansıdığı sakin ve berrak bir göl görüyorum." Keşiş daha sonra bir çubuk alıp suyu karıştırarak dalgalanmalar ve çalkantılar yaratmış ve sormuş: "Şimdi ne görüyorsun?" "Su çalkalanıyor ve net göremiyorum." Keşiş gülümsedi ve dedi ki, "Zihnin bu göl gibidir. Sakin olduğunda net görebilirsin ve her şey yerli yerindedir. Ancak onu kontrolsüz düşüncelerle çalkaladığınızda her şey bulanıklaşır ve karışır. Dikkatli nefes almak suyun sakinleşmesine izin vermek gibidir. Her derin nefes alış ve veriş zihninizi sakinleştirmek için bir fırsattır. Böylece berraklık ve huzur size geri döner. Nefes bizim şimdiki zamandaki çapamızdır. Derin nefes alıp yavaşça vererek dikkatli nefes alma alıştırması yapın. Bu basit eylem zihninizi merkeze almanıza ve sakinleştirmenize yardımcı olarak sizi kontrolsüz düşüncelerin türbülansından uzaklaştırır. Bu anlatı boyunca, içsel diyaloğunuzu dönüştürmek ve düşüncelerinizi ve duygularınızı kontrol etmek için bu 16 temel adımı özümseme fırsatınız oldu. İçsel kaosu tanımaktan bilinçli meditasyona kadar her adım, sizi dinginlik ve zihin berraklığı durumuna yönlendiren güçlü bir araçtır. Unutmayın, zihin özenle ve dikkatle bakılması gereken bir bahçe gibidir. Bu uygulamaları günlük yaşamınızda uygulayarak, kendinizi endişe ve korku yükünden kurtarmakla kalmaz, aynı zamanda içsel bir güç ve dayanıklılık çekirdeği geliştirirsiniz.
Gerçek huzur, sorunların yokluğu değil, onlarla sakin bir zihin ve kendinden emin bir kalple yüzleşme becerisidir. Öyleyse, acı çekmeyi bırakın, çok düşünmeyi bırakın ve bu 16 adımın sizi daha huzurlu ve uyumlu bir yaşama yönlendirmesine izin verin. Son olarak, özel bir sürpriz olarak, sadece çok az kişinin bildiği kadim bir meditasyon tekniğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu uygulama, aşırı stresli zamanlarda zihninizi susturmanızı ve sadece birkaç dakika içinde derin bir dinginlik bulmanızı sağlayacaktır. Derin nefes meditasyonu olarak bilinen bu kadim teknik, Budist rahipler tarafından aşırı stres zamanlarında derin bir sakinlik ve zihinsel berraklık elde etmek için yüzyıllardır uygulanmaktadır. Birinci adım: sessiz bir yer bulun. Dikkatinizi dağıtacak şeyler olmadan rahatça oturabileceğiniz sessiz bir yer bulun. Evinizde, bir parkta veya hatta iş yerinizde bile olabilir. Adım ikinci: rahat bir duruş benimseyin. Sırtınız dik ama rahat, omuzlarınız aşağıda ve elleriniz hafifçe dizlerinizin üzerinde veya kucağınızda olacak şekilde oturun. Daha iyi odaklanmak için gözlerinizi kapatın. Üçüncü adım: doğal nefes alıp verme ile başlayın. Doğal nefes alarak başlayın, havanın burun deliklerinize nasıl girip çıktığının farkına varın. Nefes alırken karnınızın genişlediğini ve nefes verirken kasıldığını hissedin. Adım dördüncü: nefesinizi derinleştirin. Yavaşça nefesinizi derinleştirmeye başlayın. Burnunuzdan 4'e kadar sayarak derin bir nefes alın, 2 saniye tutun ve ardından ağzınızdan 6'ya kadar sayarak nazikçe verin. Bu derin nefes döngüsünü birkaç kez tekrarlayın. Adım 5. Sakinliği gözünüzde canlandırın. Derin nefes alırken, her nefes alışınızda vücudunuza sıcak, yatıştırıcı bir ışığın girdiğini imgeleyin. Bu ışığın varlığınızın her parçasını sakinleştirdiğini hissedin. Her nefes verişte, birikmiş tüm gerginlik ve stresi serbest bıraktığınızı hayal edin. Adım 6. Odaklanmayı sürdürün. Zihniniz dolaşmaya başlarsa, dikkatinizi nazikçe nefesinize ve geliştirmekte olduğunuz sakinlik hissine yönlendirin. Ortaya çıkan düşünceler için kendinizi yargılamayın, sadece gökyüzündeki bulutlar gibi geçip gitmelerine izin verin. Adım 7. Minnettarlıkla bitirin. Birkaç dakika sonra, derin bir dinginlik haline ulaştığınızı hissettiğinizde, gözlerinizi yavaşça açın. Her gün derin nefes meditasyonu uygulamak, sadece stresle başa çıkmanıza yardımcı olmakla kalmayacak, aynı zamanda bugün öğrendiğimiz 16 adımı pekiştirerek içsel dönüşümünüzü yeni bir seviyeye taşıyacaktır. Sonuna kadar kaldığınız için teşekkürler. En sevdiğiniz bölümle ilgili bize yorum bırakın. Gelecek bir videoda görüşmek üzere.